Yeni model pinpointer. Şu an hem ses hem titreşim modunda. Metalin yakınlık göstergesi de var burada. Şimdi sadece ses modunda. Barlar artıyor. Metalin yakınlık derecesini buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca pil batarya göstergesi var. 9 volt pille çalışıyor yine. Şu şekilde. Şimdi sadece titreşim modunda. Şu anda şok fiyata satışta arkadaşlar. Bastı tutarak. Pinpointerimiz bu arada yazılımlıdır. Onu söyleyelim. Hayırlı günler.